Efendim biz bugün Samsun'un Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Vatandaşlarımıza Samsun'da trafik sorunu var mı diye sorduk. İzleyelim. Sizce?
Var abi var. Kavşak şu minibüsten olduğu yer var ya.
Evet.
Onlarda sıkıntı var.
İlçe transfer merkezinin olduğu kısım.
Evet. Abi vallahi yetkililer çözer.
Olmaz olur mu? Ama yine de yapmaya çalışıyorlar. Büyük kavşaklarında var. Yani akıllı kavşaklar dedikleri yer, evet orada var. Kalkması gerekiyor. Önceden çok trafik vardı. Şu an herhalde biraz düzelecek gibi. Sanki bugün daha fazla trafik var. Çünkü asfalt falan dökülüyor. İyi olacağını düşünüyorum.
Ya illa ki her yerde var. Yani trafik sorunu olmayan yer yok ki. Ya fena değil. Ben Büyükşehir Belediyesi'nden emekliyim ama fena da değil yani.
Samsun'da trafik sorunu olmaz olur mu ya? Her kavşakta yarım saat bekliyoruz ya arabayla. Belediyeden kaynaklanıyor. Sürücülerden niye kaynaklanıyor? Sürücü zaten yolunu gidecek, gidişini görecek daha yani. Akıllı kavşaklar zaten çalışmıyor ki, cevap vermiyor ki. Tabii ki kaldırılması gerekiyor. Her kavşakta yarım saat bekliyoruz arabayla beraber yarım saat.
Ya olmaz olur mu birader? Yani bak ben yurt dışında yetiştim. Evet. Bak bu Türk milletini yanlış anlamayın bak. Zekasını ölçmek istiyorsanız trafiğe çıkacaksınız. Yani Almanya'da sağdan şu bu yok. Yani ben hani Almanya övünmüyorum ama ben orada yetiştim, orada büyüdüm. İşte bıraktım birkaç sene önce geldim. Evet. Fakat böyle bir memleket trafik konusunda çok berbat. Böyle bir görmedim. Araba çok, ya yol yok. Ya böyle bir dünya mı var ya? Bu memlekette trafiğin ötesinde yani sistem biraz bozuk.
Ben kültür seviyemiz biraz düşük bizim.
Çok düşüyoruz da.
Samsun'da trafik sorunu var. Ya şimdi bir değişiklik oluyor. Bilmiyoruz. Bilmiyorum ya, akıllı bir şey diyorlar, tavşan diyorlar. Öyle yani, başka da bir bildiğim de yok. Arabam da yok da ama görüyorum yani. Tabii ki belediyeyle çözülür yani.
Trafik sorunu her yerde var. Yani var ama yani İstanbul gibi değil tabii ki. Ya çözülmesi şimdi kardeşim, trafik yollarda otopark sorunu da var burada. Şimdi eski yerleşim yerlerinde yıkılıp yenisi yapılırsa yollar da geniş olur. Yollara zaten trafikten arabayı çekiler geçinmiyor yani.
Çok, çok trafik sorunu vallahi yani biz çok. O da yani biraz da yani sürücülerde var da belediye de biraz dikkat etmesi lazım ya, bunu zabıtası bilmem sağ polisi şey yok mu ya?
Trafik sorunu gelin geçiş ana yollarda yok. Yalnız kaldırımlar araba park etmiş, trafik görevini yapmıyor. Belediye başkanı çalışıyor. Allah'ınca çalışıyor. Daha nasıl çalışacak?